Herkese merhabalar. Yeni eğitim serimizde tableau programını anlatacağız. E tabi öncelikle tableau programının ne olduğuna değinmekte fayda var. Benim kendi tanımım aslında şu şekilde. Tableau, veriyle uğraşan her bireyin mutlaka öğrenmesi gereken bir iş zekası platformu. Peki neden iş zekası platformuna ihtiyacımız var? Bunu bir tartışalım. Eğer buradaysanız ve bu videoyu izliyorsanız organizasyonunuzun ölçeğinden bağımsız olarak kuvvetle muhtemel birçok farklı alandan elde edilen veriyle uğraşmak durumundasınız. Organizasyon dahilindeki işte şubelerden, departmanlardan gelen farklı formatlardaki veri setleri, dış kaynaklı ancak analizlere dahil edilmesi gereken farklı formattaki veri setleri dağınık ve her yerdeler. Ve artık sadece Excel dosyaları ve tablolarıyla değil, organizasyonunuzun bulut tabanlı ya da sunucu tabanlı ilişki, ilişkisel veri tabanlarından gelen anlık olarak akan verilerle de uğraşmak zorundasınız. Bunun yanı sıra sosyal medya verileri, transactional veriler, müşteri ya da işte yararlanıcılara ait veriler, web analizleri, mantar gibi çoğalan veri kaynakları her yerdeler ve bu sürekli büyümekteler, artmaktalar. E bir de artık big data dediğimiz yani büyük veriyle de uğraşmak zorundayız ki halihazırda kullanmakta olduğumuz aplikasyonlar ve yazılımlar bu konudan pek hoşnut değiller. E tüm bu saydığımız ve sayamadığımız sebeplerden dolayı en doğru sonuçlara ve içgörülere ulaşabilmek ve resmin tamamına hakim olabilmek için mümkün olduğunca çok veriye en hızlı, en esnek ve en verimli şekilde bağlanabilmeli ve en hızlı şekilde analiz edebilmeliyiz ve mümkün mertebede bu veri setlerine bağlı kalabilmeliyiz. En önemlisi ise tüm bu sürece hakim olabilmek ve işleyiş içerisinde kaybolmamak adına tüm bu işlemleri mümkün mertebe tek bir platformda gerçekleştirmeliyiz ki geriye döndüğümüzde ve gerektiğinde güncellemelerimizi rahatlıkla yapabilelim, hatta güncel kalabilelim. Fakat kullandığımız yazılımların, aslında alışkanlıktan dolayı esir olduğumuz yazılımların, zamanımızın ve en önemlisi biz insanların sınırları var. Ama bizi tüm bu sıkıntılardan kurtaracak ve veriye gerçek anlamda hükmetmemizi sağlayacak çözüm aslında çok basit. İş zekası programları. Ama öyle bir iş zekası programımız olmalı ki tüm süreci tek bir platformda toplayabilsin. Kod yazmaya gerek kalmadan bile bize veri analizinin ve veri görselleştirmenin bütün nimetlerini sunabilsin. Burada Gartner tarafından yıllardır dünyanın en iyi B I tool'u, yani iş zekası programı seçilen Tableau devreye giriyor. Aslında Tableau tek bir programdan ibaret değil. Tableau birbirine entegre, çok yönlü birçok ürün ve hizmetten oluşan ve veriye dayalı hemen hemen bütün ihtiyaçlarımızı çözmeye yönelik bir platform. Peki bu platformun içinde neler var? Bunlardan kısaca bahsedelim. Tableau Prep, veri temizleme, veri temizleme ve manipülasyonu için Tableau tarafından son yıllarda çıkartılan yeni bir uygulama.
Yeni olmasına rağmen an itibariyle piyasadaki birçok tanınmış, bilinen E T L programının ve çözümünün papucunu dama atabilecek bir program. Verilerimizi analize hazır hale getirmemize, temizlememize ve her basamağı kayıt altına almamıza yarıyor. Tableau Desktop ise, ki Tableau Desktop bizim için çok önemli çünkü serilerimizde genelde Tableau Desktop üzerinden gideceğiz. Tableau Desktop'ın inanılmaz kabiliyetleriyle hiçbir kod yazmaya gerek kalmadan sadece sürükle bırak yaparak saniyeler içerisinde hem veri temizleme, hem veri hazırlığı, hem veri analizi, hem de görselleştirme yapabilir ve bunları yine dakikalar içerisinde paylaşabiliriz. Tableau Online ve Server ise Tableau'nun sunucu odaklı çözümleri, en üst düzey güvenlik protokolleri ve fonksiyonellik ile verilerinizi her yerden erişile, erişilebilir kılmanızın yolu. Çok sağlam otomasyon seçenekleri ve opsiyonları ile de verinize gerçek anlam, gerçek anlamda hükmetmenizi sağlamanın yolu. Tableau Mobile ise Tableau'nun akıllı telefon ve akıllı tablet aplikasyonu ve bunlar sayesinde biz verilerimize ve dashboardlarımıza hiçbir fonksiyonelitesi kaybolmadan ulaşabilir, her yerden, cep telefonlarından ve tabletlerden kullanabiliriz. Dediğimiz gibi biz bu eğitim serimizde Tableau Desktop'a odaklanacağız. Çünkü Tableau Desktop bir iş zekası programının sahip olması gereken tüm işlevselliğe, hatta daha fazlasına sahip. Tableau Desktop'ı ve diğer B I tool'ları aslında üç ana başlık altında da inceleyebiliriz. Bu, yani bunlar ne? E, Tableau Desktop üzerinden anlatmaya çalışacağım. Veri temizleme ve veriye bağlanma ilk basamağımız. E, ikincisi de tabii doğal olarak verilerimizi analiz etme ve dinamik, interaktif, şık görseller hazırlayıp bunları paylaşabilmek. Üçüncüsü de görselleştirme. Sadece grafik anlamında değil, dashboardlar, interaktif ve birbirleriyle ilişkili grafiklerden oluşan dashboardlar oluşturabilme ve bunları paylaşabilme. Tableau Desktop ya da diğer herhangi bir iş zekası programında olması gereken core bileşenler ise yine üç ana başlık altında sırasıyla özetlenebilir. Veriye bağlanma, yani veriyi temizleme, veriyi analiz etme, görselleştirme, dinamik dashboardlar oluşturma. İlk basamak veriye bağlanma ve verilerimizi analize hazır hale getirme, yani temizleme. Artık onlarca veri kaynağıyla çalışmak zorundayız. Bu videonun başında söylediğimiz gibi ve bu verilerin hemen hemen tamamı birbirinden farklı formatta, birbirinden farklı uzantıda ve en kötüsü birbirinden farklı yapıda. Bir kaynakta örneğin maliyet bilgilerimiz varsa başka bir kaynakta satış bilgilerimiz, internet tabanlı yani bulut tabanlı bir kaynakta ise müşteri bilgilerimiz olabilir. Farklı kaynaklardan gelen verileri harmanlamalı ve en önemlisi analizimiz için gerekli formata ve yapıya dönüştürebilmeliyiz.
Tableau Desktop ile gerçekten birkaç saniye içerisinde sadece rasyonel veri tabanlarına değil, aklımıza gelebilecek hemen hemen tüm veri kaynaklarına, hatta milyar satırlı veri setlerine bağlantı sağlayabiliriz. NoSQL veri tabanlarına ya da veri ambarlarına da bağlantı sağlayabiliriz. Buluttan ya da veri tabanından gelen bu veri kaynaklarına, bu veri kompleks veri kaynaklarına halihazırda bilgisayarımızda, yani masaüstümüzde bulunan text, C S V, Excel, JSON, hatta P D F tablolarımızı ekleyebiliriz. Hatta GeoJSON gibi coğrafi kaynaklı, coğrafi yapıdaki veri kaynaklarımızı da bu mevcut veri setlerimize bağlayabiliriz. Harmanlamalar yapabiliriz, pivotlar yaratabiliriz ve verilerin üzerinde temizlik yapabiliriz. Çalışma dosyalarımızın bağlı olduğu yüzlerce veri kaynağı, veri tabanı ya da Excel dosyası, text ya da herhangi bir veri dosyasındaki güncellemeyi anlık olarak tüm analizlerimizde görebiliriz. Yani biz verimizi güncelleştirdikçe bizim yaptığımız çalışmalar da güncellenir. İkinci basamak artık verilerimizi analiz etme ve görselleştirme. Tableau ile çok basit sürükle bırak işlemleri yaparak minimum, maksimum değerleri alma, ortalamaları alma işlemleri gerçekten saniyeler içerisinde yapılabilir. Hatta saniyeler içerisinde sadece sürükle bırak yaparak çok şık ve en önemlisi interaktif ve dinamik görseller hazırlayabiliriz. Bence Tableau'nun en öz-, en önemli özelliklerinden biri de muazzam interaktif yapısı. Ne demek? Filtreler, parametreler, parametreler, setler ve gruplar ile verimizi ve analizlerimizi, görselleştirmelerimizi anlık olarak manipüle etme imkanımız var. Yani sadece bir ta-, birkaç tıklama ile zaman serisi içerisinde yıl, çeyrek, gün, hatta saat güncellemeleri yapabiliriz. Yani hem yıllık kırılımı görebiliriz hem de birkaç tıklama ile anlık, saniyelik kırılımları görebiliriz verilerimiz içerisindeki. Sezgisel anlamayı arttıran haritalandırma çözümleri konusunda zaten Tableau diğer iş zekası platformlarının ve çözümlerinin açık ara önünde. Tableau ile interaktif, dinamik ve çok şık haritalar yaratmak için hiçbir kod dili bilmemize de gerek yok. E, tabii zaman serisi analizleri. Zaman içerisinde yayılmış örüntüleri tek bir tıklama ile kolayca görüntüleyebilmek, geleceği koklamak demek. Ve Tableau ile zaman serisi analizlerini dakikalar içerisinde yapabiliriz. Sadece tek bir tıklama ile mevcut zaman grafiği üzerinde bileşik büyüme oranlarını, senelik, günlük, aylık, çeyreklik yüzdesel değişiklikleri ve değişen toplamları görmek çok kolay. Kullanıcı odaklı arayüzü, kullanımı kolay, esnek, hızlı arayüzü sayesinde verimiz içerisinde big veri, yani big data bile olsa verimiz içerisindeki anlam örüntülerini dakikalar içerisinde ortaya çıkartabiliriz. Yani veri bizle değil, biz verimizle oynamaya başlarız. Böylelikle en doğru sonuca varabilmek için ve doğru mesajı verebilmek için doğru soruyu sorabiliriz. Dashboardlar ve hikayeler yine Tableau'nun diğer B I tool'ların çok çok önünde olduğu bir konu. Birbirleriyle ilişki verileri tek bir yerde toplayabilmek, Daha akılcı ve odaklı, dolayısıyla daha verimli analiz ve toplantılar anlamına geliyor. Ek olarak ilgili tüm veriyi tek bir alanda görebilmek. Yani bu arka plandaki milyarlarca satırı tek bir alana sığdırabilmekten bahsediyorum. Bu doğru sonuca varmak için gerekli tüm faktörleri görebilmek demek. Daha çok çalışanın, sürecin içerisindeki daha çok personelin bilgiyi görebilmesi demek. Bu da daha fazla anlamsal örüntü ortaya çıkarabilmek demek. Burada da tableau dashboard ve story yani hikayeler özellikleri devreye giriyor. Eğer tableau biliyorsanız ve eğer tabloya sahipseniz inanın sunum yapmak için başka hiçbir programa ihtiyacınız yok. Tableau dashboardları ve hikaye modülü sayesinde hiçbir ek yazılıma ihtiyaç duymadan tüm mesajınızı basamak basamak ve tamamıyla kendi kontrolünüzde hikayelendirerek karşı tarafa aktarabilirsiniz. Bir defa hazırladığımız dashboard'u Tableau'nun paket özelliği sayesinde veri kaynakları, Excel dosyaları ve diğer dosyalarla uğraşmaya gerek kalmadan tek bir dosya ile internet olmayan offline ortamlara taşıyabiliriz ve analizlerimize devam edebiliriz. Daha da önemlisi Tableau'nun online ve server hizmetleriyle cep telefonu, tablet ya da bilgisayarlardan hazırladığımız bütün dashboardlara tüm özelliklere aktif bir şekilde erişebiliriz ve web çözümlerimize, web sayfalarımıza bu dinamik interaktif görselleştirmeleri dahil edebiliriz, entegre edebiliriz. Tableau Desktop'ı mümkün olan en kısa şekilde özetlemeye çalıştım ama tabii ki çok daha fazlası var. Bu serimizde en basit ve kolayından başlayarak Tableau Desktop'ı tüm detaylarıyla keşfetmeye çalışacağız. Eğer Tableau'yu Google'layacak olursanız muhtemelen karşınıza iki tane program çıkacak. Bir tanesi Tableau Desktop ve diğeri Tableau Public. Bu iki program arasında aslında arayüz olarak ya da kullanım olarak hemen hemen hiçbir fark yok. Sadece Tableau Public'te bazı kısıtlamalar ve çok enteresan şekilde bazı ek özellikler var. Bunlara derslerimizde gireceğiz. Ama bilmemiz gereken iki konu var. Tableau Desktop paralı, aylık ödeme gerektiren versiyonu. Tableau Public ise ücretsiz, herkes tarafından kullanılabilen versiyonu. Ama en önemli farka geliyorum. Lütfen buraya dikkat edin. Tableau Public'le yaptığımız analizleri, görselleştirmeleri kendi bilgisayarlarımıza kaydedemiyoruz. public nokta tableau nokta com alan adı altında Tableau'nun ücretsiz, yine ücretsiz sağlamış olduğu cloud sistemi içerisinde, cloud hizmeti içerisinde online olarak kaydedebiliyoruz. Bu ne demek? Kişisel verilerimizi, firmamız ya da kurumumuzla ilgili özel verileri buraya kaydetmemeliyiz. Kaydedersek adından da anlaşılacağı gibi publicly available, yani herkes tarafından erişilebilir olacak. Peki bizim yol haritamız ne olacak bu eğitim serilerimizde? Ona gelelim.
Öncelikle Tableau platformunu ve Tableau Desktop'ı daha yakından tanıyacağız. Devamında farklı tipteki for ve formattaki veri setlerine bağlanmayı, veriyi analize hazır hale getirmeyi ve tüm bu işlemleri mümkün mertebe tek bir programda, yani Tableau Desktop'ta yapmayı öğreneceğiz. Hesaplamalar yapmayı öğreneceğiz. Hesaplamalar yaparken normal dört işlem hesaplamalardan da bahsediyorum. Level of detail ya da window calculation dediğimiz çok spesifik ve kompleks hesaplamaları yapmayı da öğreneceğiz ama basamak basamak. Farklı tür grafikleri yaratmayı, ne zaman hangi tür grafiğe ihtiyaç duyduğumuzu ve verimiz içerisindeki anlamsal örgüleri ortaya çıkarmayı ve sunmayı öğreneceğiz. En son basamakta ise verilerimizden elde ettiğimiz sonuçları, dashboardları ve hikayeleri, yani bu özellikleri kullanarak nasıl sunacağımızı, dinamik, interaktif dashboardları nasıl yaratacağımızı ve nasıl paylaşacağımızı öğreneceğiz. Söylediğim gibi tabloyu mümkün mertebe en hızlı şekilde özetlemeye çalıştım. Muhtemelen de çok hızlı konuştum ama gerçekten söyleyecek ve anlatacak bu konuda çok fazla şey var. Derslerimiz devam ettikçe zaten siz de bence benimle aynı fikri paylaşmaya başlayacaksınız. İlk dersimizde Tableau Public, yani Tableau'nun desktop uygulamasının ücretsiz versiyonu yükleyerek başlayacağız. Ayırdığınız zaman için çok teşekkür ediyorum. Derslerden haberdar olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.